Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz dününüz güzel geçmiştir. Bu hafta size e, malum okullarımız açıldı. Eğitim hayatımız başladı. Çocuklarımızın bu hafta sınavları da başladı. Sınav haftasında girdiler. Ve ben de bir önceki videomda bahsetmiştim almış olduğum eğitimlerden. Bu eğitimlerin bir tanesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar bu hafta size. Eğitim ve öğrenci koçluğu eğitmeni. Eğitim ve öğrenci koçu nedir? Ee, koç bir yol arkadaşlığıdır. Koçluk bir soru sorma sanatıdır ve koçlukta bugünü onarırsın ve yarının yoluna devam edersin. Koçlukta da en önemli şey öncelikle koçluğu kendi hayatında yapman gerekiyor arkadaşlar. Koçlukta danışanın hayatından çıktığında fark edilmemesi gerekiyor. Niye? Çünkü sen o yolu, o yolculuğu, o çocuğu, öğrenciyi hazırlamış olman gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Akıl vermememiz gerekiyor. Yargılamamız gerekiyor. Güçlü sorular sormamız gerekiyor. İyi bir dinleyici olmamız gerekiyor ve tam bir kabulde olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yargılamak kesinlikle olmaması gerekiyor koçlukta, öğrenci koçluğunda. Bunu kendi hayatımız içinde adapte etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yargılamak çok kolaya kaçtığımız bir durum. Bunun için iki tane pratik vermek istiyorum size. yirmi bir gün boyunca her gün beş dakikanızı ayırıp kendinizden bir şey katmadan etrafınızı gözlemleyebilirsiniz. Bu ciddi anlamda yargılamanızı azaltmak adına iyi bir pratik oluyor. Ayrıca ne yapabilirsiniz? Her gün beş dakikada olsa biriyle sohbet edebilirsiniz ama ben dilini kullanmadan. Bu, bu pratikleri yaptığınızda hayatınızdaki yargılardan, yargılamalardan uzaklaşmış oluyorsunuz. Öğrenci koçluğundaki amaç yaşadığı sıkıntılardan problemler, problemleri sıfırlamak ve öğrenciyi başarıya ulaştırmaktır arkadaşlar. Mükemmelliyetçilikten çıkmak, akışta olmak, esnek olmak gerekir. Öğrenci koçluğunda öğrencinin ayakkabılarıyla yürümek gerekiyor. Yani burada öğrencinin hızıyla ilerlememiz gerekiyor. Az önce bahsetmiş olduğum gibi öğrencinin hayatındaki gediklerini bulmamız gerekiyor. Bu gedikler içsel ve dışsal olmak üzere ikiye ayrılıyor. İçsel, dışsal gedikler öğrencinin öğrenci haricinde her şeydir. Misal ortam, zaman, imkan gibi. İçsel gedikler ise öğrencinin kendi hayatını koymuş olduğu sınırlardır. Yanılgılardır. Yani kısacası illüzyondur. Misal Matematik zordur dediğimizde matematik hiçbir zaman kolay olmaz. Onun hayatında hep matematik zor olur. Örneğin az, bu hafta sonu yaşadım. Oğlumun bu hafta e, İspanyolca sınavı vardı. Bir konuya geldi. Dedi ki bu çok zor anne ya. Bu konuyu hiç bilmiyorum, hiç anlayamıyorum dedi. Dedim ki bir sıfır yenik başladın oğlum dedim. Yani bilmediğimiz her şey zordur. Çünkü bilmiyoruz ama öğrendikten sonra emin ol fikrin değişecektir dedim. Nitekim gitti, çalıştı, ee, tekrar ne yaptı? Gel dedi ki anne hiç de zor değilmiş bir konu dedim. Yani böylelikle ne yaptı? Oğlum kendi illüzyonunu kendi yıkmış oldu. Unutmayın, neye inanıyorsa zihin bunu ispatlamaya çalışacaktır. Ee, olmaz ki, beni bulmaz ki, yapamam ki cümleleri kurduğunu, kurduğunuzu fark ettiğiniz an hayatınızda bunlar sizin gedikleriniz, gediklerinizdir arkadaşlar. Bunları değiştirmeniz gerekiyor. Öğrenci koçuna ne zaman ihtiyaç duyarız? Biraz da bundan bahsedelim isterseniz. Hepimiz yoğun bir tempodan geçiyoruz arkadaşlar. Geçmiş olduğumuz pandemi döneminde de öğrencilerimizin, çocuklarımızın hepsi ekrana, dijital ekranlara maruz kaldıkları ortada. Bununla birlikte planlı ve programlı çalışmalarında, eğitim durumları, motivasyonları, planlı programlı çalışmaları, varsa kaygıları, yani bunlar üzerinde ben tamamen çocuğumla ilgilenemiyorum diyorsanız, onu her gün takip edecek, düzenli görevler verecek, sorumluluklar verecek, haftalık görüşmeler yapacak birine ihtiyaç duyuyorsanız bu eğitim koçudur arkadaşlar. Diğer bir deyişle öğrencinin eğitim hayatını kılavuz edecek biridir öğrenci ve eğitim koçu. Eğitim koçu öğrencimizin hayatını çok yönlü olarak kavrar. Yani sadece derslerindeki başarısıyla ilgilenmez. Kişisel gelişimi de bundan ayrı tutmamamız gerekiyor. Kişisel gelişimle de yapmış olduğumuz çalışmalarda mesela yaşam çemberi çalışması var. Bu çalışmayla öğrencimiz kendi hayatını kuş bakışı görüntüsüyle kendi hayatını izleyebiliyor. Başka neler var? Hafıza teknikleri var, öğrenme stilleri var. Yani dediğim gibi kişiye özel yapmış olduğumuz çalışmalarla çocuğun öğrenme stilleriyle öğrencimizin konuları daha iyi kavranmasını ve öğrenmesini sağlıyoruz. Odaklanma, konsantrasyon, hafıza, dikkat eksikliği gibi durumlarda da e, eksiklikleri varsa bunu gidermek için uğraşıyoruz. Öğrenci koçunun, eğitim koçunun en önemli özelliklerinden biri güçlü sorulardır. Güçlü sorular ile öğrencimiz kendi problemini kendisinin fark etmesi ve kendi çözümünü kendi üretmesini sağlarız. Bunu nasıl yaparız? Öğrenci koçu asla akıl vermez, fikir vermez, yorum yapmaz. Çünkü öğrencinin hayatının sorumluluğu kendi elindedir. Neden ve niye soruları dediğim gibi yargılama içerikli olduğu için kesinlikle kullanılmaz.
Neler, misal birkaç soru örneği söyleyeyim isterseniz. Neler oluyor, nasıl hissediyorsun, nasıl değiştirebilirsin, sen olsaydın bunu bir dahakine nasıl farklı yapardın gibi cümlelerle öğrencinin kendi problemine yönelik fikir üretmesini sağlıyoruz. Biraz örnek vereyim istiyorsanız. Demiş olduğum gibi haftalık rutinler, ödevler, sorumluluklar oluyor. Bu şekilde ilerleniliyor. Misal bu hafta bir tane ödev verdik ve bu ödevi yerine getirmedi. Ne diyelim yani yüz tane soru çözmesi gerekiyor. Bir sonraki görüşmemize geldi ve sorumluluğunu yerine getirmedi. Olabilir. O zaman ne yapıyoruz? İstemiyorum. Da bir karşı karşıya gelip istemiyorum, çalışmak istemiyorum. Yani istemiyorum çok geniş bir e, cevaptır arkadaşlar. Bunu daha çok detaylandırması gerekir. Yani bunu birazcık daha açabilir misin? Detaylandırabilir misin? İstemiyorum. Çünkü futbol oynamak istiyorum. Futbola gitmek istiyorum. Dediğimde e, futbol mu oynuyorsun şeklinde siz de bir soruyla e, karşılık verebilirsiniz. Yani burada da durum nereye gidiyor? Farklı bir boyutu da gidebilir. Çocuğun futbol oynayarak eksik kaldığını düşündüğü sosyalliğini gidermek istiyor olabilir. Müfredatı anlayamamış olabilir. Bunun için soru çözmek istemiyor olabilir. Ee, çok fazla kaygısı vardır, başarısızlık hissi vardır. O yüzden tekrar o masaya oturmak istemiyor olabilir. Yani böyle bir durumda şunu da yapabilirsiniz. Çocuğun küçüklükten beri başarmış olduklarını listelemesi bile ve onları her gün okuması, görmesi bile çocuğun özgüveni tekrar yerine getirmesi adına iyi bir yol olabilir. Öncelikle çocuğun kendi gücünü kendisi görmesi gerekiyor. Ya da yüz soru çok fazla gelmiş olabilir ilk etapta. Yani bunun sayısını da düşürtebilirsiniz. Bunu da fark edebilirsiniz. Bunun için ne yaparsınız? Daha fazla detaylandırırsınız. Bir sonraki haftaya yüz değil elli ile başlarsınız. Yani başarabileceği seviyeye çekebilirsiniz. Bunu da detaylandırabilirsiniz. Bunun için her gün ne kadar zaman ayırmak istiyorsun? Ayırabilirsin. Bunun için nelerden fedakarlık yapabilirsin deyip listeletebilirsin. Gibi gibi sorularla öğrencimizi hedefinden kopartmıyoruz. Kimlere öğrenci koçluğu yapılır? Şimdi öğrenci koçluğu dediğimizde malum ülkemiz geneli itibariyle sınav odaklı bir eğitim sistemimiz olduğu için illaki sekizinci ve on ikinci sınıf öğrenciler aklımıza gelmemesi gerekiyor. Gelmemesi gerekiyor. Misal ara sınıflarda da beşinci, altıncı, yedinci, dokuzuncu, onuncu sınıflarda da hatta o dönem ara dönem olduğu için sınav kaygısı olmadığı için çocuklarla çok daha rahat çalışmalar yapabiliyoruz. Yani o dönemde en azından sınav dönemine kadar eksik olan yer yönlerini tamamlayabiliriz. Yani motivasyon eksiği vardır, kaygısı vardır, Odaklanma problemi vardır gibi gibi eksikliklerini tamamlayıp böylelikle sınav dönemini daha rahat bir şekilde hazırlanabilir. Gelelim diğer sorumuza. Öğrenci koçuyla nasıl görüşüyoruz? Öğrenci koçuyla haftada bir iki kere yüz yüze veya online olmak üzere öğrenci için günlük rutinler hazırlanıyor. Toplamda sekiz on haftaya dayanan bir çalışma şeklidir. Son olarak size az önce de hepsini detaylı olarak anlattım ama bu dönemde özellikle pandemi döneminde dijital bir çağda yaşıyoruz. Çocuklarımızı ne kadar elimizden geldiğince korumaya çalışıyoruz ama bunun arkasına ne geliyor? Çocukların akademik anlamda başarılarının düştüğünü gözlemliyoruz. Odaklanma, motivasyon, dikkat dağınıklığı, dijital ekranların, dijital ekranlara özellikle çok fazla maruz kalan çocuklarımızın yaşamış olduğu sıkıntılarla karşı karşı, karşı karşıya geliyoruz. Bir ebeveyn olarak profesyonel birinden destek almak isterseniz bu noktada eğitim ve öğrenci koçlarıyla görüşebilirsiniz. Bu haftalık bizden bu kadar arkadaşlar. Bu hafta size bahsetmiş olduğum gibi almış olduğum eğitimlerinden benim hayatımda özellikle çocuk, çocuklarımın, çocukların, sadece kendi çocuklarım için değil, hayatında büyük bir değere ve öneme sahip olduğunu biliyorum. O yüzden de zaten on sekiz yirmi yıllık çalışma hayatımdan sonra çocuk gelişimine başlayıp üniversitesini okuyup bu alanda ilerlemek istediğimi fark ettim. Bunun yanında da eğitim ve öğrenci koçluğu eğitmenliğini de aldım. Almış olduğum eğitimi de sizlere aktarmak isterim. Umarım faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En önemlisi sevgiyle kalın ve bunu yayın. Bay bay.